İşleri Başkanlığı'nın harcamaları. Diyanet İşleri Başkanlığı, biliyorsunuz bir genelge yayınlandı ya, tasarruf genelgesi. Yani güya işte tasarruf genelgesi ve güya buna uyulacak, uyulmayacak aslında çok belli de. Bundan sekiz gün sonra Diyanet İşleri Başkanlığı, yani genelgenin yayınlanmasından sekiz gün sonra Diyanet İşleri Başkanlığı kitap basımı için bir milyon liraya yakın para harcamış.
Tasarruf ekonomisinden yana olalım. İsraf ekonomisini bir kenara koyalım. Bunun ne benim milletimin kendisine ne de devletime hiçbir faydası yoktur.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ne tasarrufa yönelik çağrısı ne de imzaladığı tasarruf tedbirleri genelgesi Diyanet'i durdurdu.
İslam'ın engin merhametinin
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tasarruf tedbirleri genelgesini imzalamasının ardından kitap basımı için bir milyon Türk lirası harcadığı belirlendi. Ocak-Temmuz dönemindeki matbaa harcaması seksen beş milyon Türk lirasını aşan Diyanet İşleri Başkanlığı ayrıca tasarruf tedbirleri genelgesinden sekiz gün sonra İhlas Gazetecilik'le beş yüz kırk altı milyon Türk liralık, Pelikan basımla dört yüz kırk iki bin Türk liralık olmak üzere toplam dokuz yüz seksen sekiz bin Türk liralık sözleşme imzaladı. Diyanet'in yedi ayda toplam otuz üç kitap basım sözleşmesine imza attığı öğrenildi.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel.